Zamanımızda sokaklar vardı. Bizim zamanımızda sokakta ağaçlar vardı, park vardı.
Çocuk sokakta yetişiyordu. Hı hı.
Ne yoktu? Teknoloji yoktu bizim zamanımızda, değil mi?
Evet.
İşte tabletler yoktu.
Ve temas da çok güzeldi. Hem duygusal temas hem dokunsal temas da çok güzeldi ve inanılmaz bir doyuruculuğu da vardı.
Evet, evet, evet.
Ben şahsen öyle hissediyorum.
AVM'ler yoktu bizim zamanımızda.
Evet, evet.
Şimdi ne oluyordu? Sobalı ev. Ben kendi çocukluğumdan hatırlıyorum. Salonda bir soba yanar, yataklar kurulur.
Hı hı.
Herkes o salon orada oturur.
İçine patateslerinizi atarsınız.
Evet. Üzerinde bir güğüm olur.
<chuckles> Çaydanlıklar fokur fokur kaynar.
Sonra evet. Sen onun bak bizim zamanımızda kulağımızda kulaklık yoktu. Güğümün sesi vardı bizim zamanımızda.
Oo, çok güzel bir tespit.
Lamba yoktu, gece lambası.
Hı hı.
Bizim zamanımızda sobadan çıkan o böyle ortası açık kalırdı da böyle tavana yansıyan bir ışık vardı.
Hı hı, hı hı.
Bizim zamanımızdaki gece lambası buydu. Ve ne olurdu?
Evet, evet, evet.
Kardeşler aynı yatakta yatarlardı. Birbirlerine dokunurlardı, temas vardı.
Hı hı, hı hı.
Ama bugün kaloriferler var, her oda sıcak ama bugün birlik beraberlik yok, temas yok, dokunmak yok.